İmamı Evzâî Hazretleri 3. bölüm Zamanının bir tanesi Asrının ilimde önderi Allahü Teala'nın rızası için her şeyini feda eden büyük fıkıh ve hadis alimi Tebeyi Tabiindendir. İsmi Abdurrahman bin Amr bin Yahmet'tir. Künyesi Ebu Amr'dır. 88 miladi 707'de Baalbek'te doğmuş, küçük yaşta babasını kaybetmiştir. Bika nahiyesinin Kevrek köyünde yetişmiştir. İmam-ı Hazretleri, Baalbek'teki hocalarından ders aldıktan sonra Dımeşk'e giderek, bölgenin meşhur hadis ve fıkıh alimi Nümayr bin Evs Hazretlerinden ders almıştır. Ardından Mekhlûl eşŞami Hazretlerinin derslerine uzun müddet devam etmiştir. Bu sebeple Mekhlûl Hazretleri daha ziyade Evzâî Hazretlerinin hocası diye meşhur olmuştur. Evzâî Hazretleri ayrıca Kasım bin Muhaymire Hazretlerinden de ders almıştır. Evzâî Hazretleri bu bölgedeki tahsînini bitirdikten sonra resmi bir heyetle beraber Yemen'e gitti. Oranın önde gelen alimlerinden Yahya bin Ebu Kesir Hazretlerinin derslerine katılıp ondan istifade etmiştir. Bu uğurda resmi vazifesinden bile istifa etmiştir. Yahya bin Ebu Kesir Hazretlerinden dinledikleriyle 13 veya 14 kitap yazmış ise de bu kitaplar Beyrut'ta meydana gelen zelzelede yanmıştır. Evzai Hazretleri Yemen'deki diğer alimlerden de istifade ettikten sonra hocasının da tavsiyesiyle Basra'ya gelmiştir. İmam Evzai Hazretleri buradan Şam'a dönmüş ve burada Meymun bin Mihran ve Dahhak bin Abdurrahman Hazretlerinin derslerine katılmıştır. Bölgenin diğer alimleri ile de ilmi müzakerelerde bulunan İmam Evzai Hazretleri ilimde çok üstün bir dereceye yükselmiştir. Mekke ve Medine yolculuğu yaparak İmam-ı Azam ve İmam-ı Malik Hazretleri ile de görüşme imkanı bulmuştur. Haremeyinde ayrıca Süfyan-ı Sevri Hazretleri gibi alimlerle de görüşmüştür. İmam Evzayi Hazretlerinin nev-i şahsına münhasır, kendine has bir içtihat usulü vardır. Bu usul bilhassa hadisi şerif rivayetinde kendisini gösterir. Bu bakımdan ehli hadisten kabul edilmekle beraber ehli hadis ile ehli rey arasında bir yol takip ettiği açıktır. İçtihad ederken ayet-i kerimeler arasında cevabını bulamadığı bir meseleyi hadisi şeriflerle çözmeye bakar. Hadisi şerifleri kabul etmekte daha esnek ölçüleri vardır hadisi i şerifler arasında meselenin cevabını bulamazsa, sahabe-i kiramın aleyhimür rıdvan ve bulunduğu bölgede yaşamış fakihlerin icmağına bakar. Burada da bulamazsa, kıyasa müracaat eder. İmam-ı Hazretleri, talebelerine yaptıkları sohbetlerde buyurdular ki, bir iş yapacağın zaman mutlaka ehline danış bir din kardeşine danış. Sakın kendi başına yapma. Kendi başına yaparsan, nefsine sormuş olursun. Nefs ise kafirdir. Sorduğun din kardeşin, ne kadar yanlış cevap verirse versin, nefsin kadar yanlış karar veremez. Nefsin kadar zararlı olamaz. Nimet ne kadar çok olursa, düşmanı da o kadar çok olur.'' Dolayısıyla Müslümanın düşmanı çoktur. Çünkü elimizdeki nimet çok büyük. Şeytan içimizde, damarlarımızda dolaşıyor. Kafir nefs bir an yalnız bırakmıyor. İşte bu düşmanlar işe tenkitle başlar. Önce arayı açmaya çalışır. Arayı bir açarlarsa araya mesafe koyarlar. Bu mesafeyi kapatamazsınız. Aman aman çok sakının. Sakın bir Müslümanı tenkit etmeyiniz çünkü başlangıç noktası burasıdır. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de çok yerde namazla zekatı beraber buyuruyor. Zekat mutlaka verilecektir. Vermezse ya hırsız alır götürür ya da bir şekilde elinden çıkar gider. İnsan isyan eder ama mal isyan etmez cami duvarına kirleten, camiye bir şey yapamaz. Etse de kendine eder. Veysel Karani Hazretlerine uzak yoldan bir kimse gelip nasihat ister. O da Allahü Teala'yı bilir misin? der. Elbette bilirim diye cevap verir. Başka bir şeyi bilmene gerek yok der. Yolcu uzaktan geldiğini söyleyip yine nasihat ister. O da Allahü Teala seni biliyor mu? Der. Elbette biliyor diye cevap verir. Veysel Karani Hazretleri de başkasının bilmesine gerek yok o zaman der ve gider. Ehli sünnet itikadını öğrenip İslam alimlerini, evliyayı kiramı ve bunların kitaplarını tanıdıktan sonra ihtiyaçtan fazla dünyalıklarla uğraşmak zengin bir kişinin çöplükte uğraşması gibidir. Göz başkalarını görür ama kendini göremez. İnsan büyüklerin kitaplarını okursa kendini görür ve tanır. O zaman aynanın karşısına geçer ve kendi haline tükürür. Tevbe üç şekilde olur. Dil ile, kalb ile ve hal ile, azalar ile. Kusursuz insan olmaz. Onun için kusurunu bilmek tövbedir. Hazreti Ömer'in radıyallahu an yüzüğünde vaiz olarak ölüm sana yetişir yazılıydı. Hazreti Ali'nin radıyallahu an yüzüğüne el mülk lillah mülk Allah'ındır yazdırdı. Allahü Teala her şeyin şifasını yaratmıştır. Kalbin şifası da zikrullah'tır. Nefsin teskiyesi ve iman için kelimeyi tevhid la ilahe illallah muhammedun resulullah demek kalbin temizlenip günahların affı için tövbe istiğfar etmek estağfirullah demek gerekir müminin kelamı taamı siması şifadır yani müminin muhabbetle yüzüne bakmak insanın kalbine şifa verir mümin Allahü Teala'nın veli kuludur. Onun sevdiği kuludur. Ona muhabbetle bakmak, ona muhabbetle dua etmek, ona muhabbetle yardım etmek Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazandırır. Hepimiz bu dünyada bir gaye için yaratıldık. O da Allahü Teala'nın rızasını kazanmak. Onun rızasını kazanmak da onun kullarına iyilik etmekten geçer. Onun kullarına vermekten geçer. Onun kullarının duasını almaktan geçer. Onun kullarını razı eden Cenabı Hakk'ı razı etmiş olur. Allahü Teala'nın razı olması için önce kulların razı olması lazımdır. Mesela kim? Evvela anne baba, hoca, arkadaş yani kimin hakkı varsa öncelikle onların razı olması lazımdır. Evzâî Hazretlerinin naklettiği bir menkıbe şöyledir. Merv şehri kadısının bir kızı vardı. Ülkedeki ileri gelen zengin, makam ve mevki sahibi kimseler bu kızı istedi. Fakat hiç kimseye vermedi. Bu zatın mübarek atlı, bağına ve bahçesine bakan bir kölesi vardı. Aradan iki ay geçmiş, meyveler olgunlaşmış, bolluk bereket gelmişti. Efendisi Mübarek'ten üzüm isteyince toplayıp getirdi. Getirdiği üzüm çok güzel olmasına rağmen henüz olmamıştı. Başka üzüm istedi. O da ekşi çıktı. Efendisi "Bahçede o kadar üzüm var. Niçin böyle üzüm getiriyorsun?" demekten kendini alamadı. Mübarek "Efendim, ekşisini tatlısını bilmiyorum." diye cevap verdi. Bağ sahibi "Subhanallah." İki aydır bağdasın. Daha hangisinin ekşi, hangisinin tatlı olduğunu bilmiyorsun diye çıkıştı. Mübarek, onları yemekle değil, korumakla vazifeli olduğumu biliyordum dedi. Efendisi, niçin onlardan yemedin deyince, siz benden bağınızdaki meyvelerin muhafazasını istediniz. Yiyiniz demeyince, alıp yemem uygun olur mu? Emrinize karşı gelebilir miyim?" cevabını verdi. Efendisi böyle bir hadiseyle ilk defa karşılaşmıştı. Mübareğin bu haline hayran kaldı. Güvenebileceği birini bulmuştu. Gerçekten onu ve halini çok sevmişti. Kölesine dönerek "Sana bir şey soracağım." diye söze başladı. "Sonra benim bir kızım var. Malı, makamı yüksek pek çok kimse onu ister." hangisine vereceğimi, ne yapacağımı bilemiyorum. Bu hususta bir fikrin olur mu? Sen ne dersin? diye sordu. Mübarek bu söze karşı, Efendim, insanlar damat için cahiliye devrinde soya sopa, Yahudiler ve Hristiyanlar güzelliğe, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında dindarlığa, Allahü Teala'dan korkup haramlardan sakınmaya bakarlardı. Zamanımızda ise mala ve makama bakılıyor. Artık bunlardan dilediğini seç, cevabını verdi. Bunun üzerine efendisi, ben dindarlığı ve takvayı seçiyorum ve kızımı seninle evlendirmek istiyorum. Çünkü sende haramlardan kaçma, dinine bağlılık, iyi hal, emanet ve güvenilirlik gördüm ve bunların hepsini sende buldum dedi. O ise kendisinin köle olduğunu, parayla satıldığını, böyle olunca evlenmelerinin garip karşılanacağını, hem kızın buna razı olmayacağını bir bir anlattı. Akıl da öyle diyordu. Ancak kadı kararlıydı. Kalk eve gidelim dedi. Eve varınca hanımına bu salih dindar, takva sahibi bir köledir kızımızı onunla evlendirmek istiyorum. Senin fikrin ne? deyince, hanımı, sen bilirsin. Fakat bir de kıza soralım cevabını verdi. Anne, durumu kıza açıp, babasının niyetini söyleyince, kızı da bu hususta her şeyi anne ve babasına bıraktığını bildirdi. Kadın, kızın razı olduğunu babasına anlatınca, nikahları kıyıldı. Fakat mübarek kızın yanına gitmiyordu. Bu hal, 40 gün sürdü. Bir vesileyle anne durumdan haberdar olunca dayanamadı. Kızımızı kölene verdin. Aradan bunca zaman geçtiği halde dönüp yüzüne bile bakmadı. Bu yaptığı nedir? Bu nasıl iş? diye şikayet ve sitemde bulundu. Bunun üzerine kadı, ey mübarek, kızıma naz mı ediyorsun? Niçin yanına gitmiyorsun? demekten kendini alamadı. Buna karşılık damadı da ey müslümanların kadısı ey efendim bu nasıl söz sizin kerimenize naz etmek ne haddime? lakin kadısınız Olaki ki kızınız şüpheli bir şey yemiştir şüpheden uzak olmak için bu zamana kadar bekledim ve ona helal yemek yedirdim belki Allahü Teala bize salih bir evlat verir Bundan başka bir düşüncem yoktur, dedi. Kırk gün geçtikten sonra ehline yaklaştı. Haram ve helale bu derece dikkat ettiği için Allahü Teala ona Abdullah isminde bir çocuk verdi. İmamı Evzayi Hazretleri şifa kaynağı sohbetlerinde buyurdular ki her insanın amelinin en üstünü vardır. Benim amelimin en üstünü Allahü Teala'yı anıp hatırlamamdır. Allahü Teala'yı anmak kalbin cilasıdır. Gaflete dalan Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını ve ahireti unutan insanlar arasında Rabbini ananların hali Allah yolunda savaşanların haline benzer. Allahü Teala'yı ananlar arasında dünyaya dalanların hali savaş meydanından kaçanların hali gibidir. Sizden öncekiler ahiret işleriyle uğraşıp sadece artan zamanlarını dünya işlerine harcarlardı. Siz ise bugün hep dünya işiyle uğraşıyor, eğer zaman kalırsa ahiret işlerini yapıyorsunuz. Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına uyunuz. Kim bunlara uyuyorsa, bu onlar için saadettir. Bunlara uymayanlar ise bedbahttırlar. Allahü Teala insanlara çok iyilikler ve hayırlar gönderiyor. Fakat bunları gören az. Öldükten sonra kendisi yüzünden ceza ve mükafat göreceğiniz amellerinizi düzeltiniz. Yaratmak Allahü Teala'ya mahsustur. İyilikte bulunana teşekkür edilir. Bütün iyiliklerin sahibi Allahü Teala'dır. Öyleyse bu ona şükür ve kulluk vazifesidir. Hakiki hayat öldükten sonra başlar. Dünya hayatı geçici, ahiret hayatı ise devamlıdır. Allahü Teala'nın affı ile cehennemden kurtulur, rahmeti ile cennete girersiniz. Amellerinize göre mertebeniz ve dereceniz olur. İnsanın kendisini kim olursa olsun başkasından üstün görmesi kibirli olması için yeterlidir. Allahü Teala'nın beğendiği işleri yaparken mütevazı ve alçak gönüllü olunuz. Allahü Teala bir kavmi, cemaati, topluluğu cennetine koyar. Onlara istediklerinden kat kat fazla lütuf ve ihsanda bulunur. Fakat onların üstünde dereceleri yüksek kimseler vardır. Bunlar onlara bakıp tanırlar. O zaman, Ya Rabbi, biz bunlarla beraber idik. Onların için bize üstün kıldın derler. Bunun üzerine Allahü Teala, siz dünyada tok iken onlar aç idiler. Siz suya kanmış iken onlar susuz idiler. Siz uyurken onlar gecelerini ibadetle geçirirlerdi buyurur. Fukahayı kiram, fıkıh alimleri rahmetullahi aleyh şu üç şeyle birbirlerine nasihatte bulunurlar ve mektuplarında onları birbirlerine yazarlardı. Birincisi kim ahireti için çalışırsa Allahü Teala ona dünyasını kafi yeterli kılar. Kim Allahü Teala'ya karşı kulluk vazifesini yerine getirirse Allahü Teala da onunla insanlar arasını iyi yapar. Kim içini, kalbini ıslah edip düzeltirse Allahü Teala da onun zahirini, dışını düzeltir. Kim Allahü Teala'dan korkarsa Allahü Teala güçlük sırasında ona bir çıkış yolu gösterir ona ummadığı yerden rızık verir. Günahlarından vazgeçip Allahü Teala'ya tövbe edenlerle beraber oturunuz. Çünkü onların kalbi ince ve yumuşaktır. Allahü Teala bir kimsenin suretini ve rızkını güzel yapar. O da Allah için tevazu gösterirse o Allahü Teala'nın yakın ve halis kullarından olur. Bir kimseyi övmekte ve yermekte acele etme. Çünkü nice kimseler bugün seni memnun ve razı edip yarın kötülük yaparak seni rahatsız edebilirler. Aynı şekilde bugün ondan memnun olmazsın ama yarın memnun olabilirsin. Takvanın başlangıcı iyi ve güzel niyet, sonu tevfiktir. Allahü Teala'nın o kişiyi muvaffak kılması. O insan bu ikisinin arasındayken tehlikeler ve şüpheler arasında bulunur. Kalpte pas günah olmayan dünya işleriyle fazla meşgul olmaktan meydana gelir. Kalbin temiz ve parlak olması tövbe ile olur. Kalp böylece bilenmiş ve parlayan bir kılıç gibi olur. Tövbe eden kimsenin kalbi cam gibi olup ne isabet ederse ona tesir eder. Böyle bir kalp vaaz ve nasihatten istifade eder. Kalpler incelik ve yumuşaklığa çok elverişlidir. Bu yüzden kalpleri tövbe ile günahlardan temizleyerek tedavi ediniz. Tövbe edenlerle oturunuz. Çünkü Allahü Teala'nın rahmeti tövbe edenlere daha yakındır. Nice kimseler vardır ki, tövbesi sebebiyle cennete girer. Tövbe eden insan, dünyada ne zaman günahlarını hatırlasa, o günahlar gözünün önüne geldikçe çok pişmanlık duyar ve onun niçin yaptım diye üzülür. İnsan bir daha yapmamak için günahlarının üzerinde ciddiyet ve önemle durursa, bu onun günahlarını terk etmesine vesile olur. Kişinin günahına pişmanlık duyması, tövbenin anahtarı ve tövbeye giden bir yoldur. İnsanın bir günahı terk etmek için gayret göstermesi, iyilik ve hayır yapmaktan daha faidelidir. İbadetlere devam ettiği, haram olan kan dökmediği müddetçe, Allahü Teala kulunun günahlarını örter. Ebu İshak el-Fezari buyurdu ki, bazı kimseler, insanlar tarafından metholunmayı seviyorlar. Halbuki, Allahü Teala'nın rızası yanında, insanların övmelerinin sinek kanadı kadar kıymeti yoktur. Bir nimete kavuşan kimse, Elhamdülillahi ala külli hal duasını okursa, o nimete şükretmiş olur. Yine, bir musibetle karşılaşınca bu duayı okursa o musibete de sabretmiş olur. Vefatı. Hayatının sonlarına doğru Beyrut'a gitti. Burada kendisine kadılık vermek istediler. Fakat o bunu kabul etmedi. Oraya yerleşip ders vermekle meşgul oldu. 157 Miladi 774'te vefat etti. Beyrut'un girişine yakın bir yerde bulunan Hantuş köyüne defnedildi. Birisi rüyadan anlayan birine gidip, dün gece rüyamda mağrib tarafından çıkıp, göğe doğru yükselen ve sonunda gökte kaybolan bir demet fesleyen gördüm dedi. Rüyayı yorumlayan zat, rüyan doğrudur. Evzai hazretleri vefat etti buyurdu. Araştırdıklarında o gece Evzai Hazretlerinin vefat ettiğini gördüler. Allahü Teala hepimizi bu mübarek zatların hürmetine af ve mağfiret eylesin. Şefaatlerine nail eylesin. Amin.